Eğer kişinin diş etleri çok görünüyorsa veya dişler arasında seviye farkları varsa, bazen kişi güldüğü zaman diş etleri görünüyor. Bir dişi kısa, bir dişi uzun görünüyor. Özellikle bu ön dişlerde görünür veya bazen yan dişlerde bazı dişler çok kısa görünür. Böyle vakalarda gingivektomi yani pembe estetik yapılabilir. Buna aslında diş etinin estetik düzenlemesi denir. Kişi dişlerini yaptırırken sadece dişin beyaz kısmına değil pembe kısmına da bakmak lazım. Bazen sadece dişi yapmak yeterli olmuyor. Öncelikle diş etlerini düzenleyip, diş etlerinin güzel görünmesini sağlayıp, hatta az görünmesini sağlayıp ondan sonra estetik girişimler yapmak gerekir. Hatta bazı vakalarda sadece gingivektomi yani pembe estetik yapmak yeterli olacaktır. Çok ciddi sonuç verecektir. En çok merak edilen konu şu: benim alınan diş etlerim bana zarar verir mi? Ve alınan diş etlerim tekrar uzar mı? Düzgün ölçüm yapılırsa uzamaz. İyi bir tetkik yapılırsa kesinlikle zarar olmayan bir işlem. Aksine diş etindeki cep azalınca bazen daha sağlıklı olduğu bile düşünülebilir.